Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle yepyeni bir seride karşınızdayım. Bugün sizlerle katil kim oynuyorum. Maratonda oynamıştım hatırlarsanız. Ama bu sefer maratonda değil, seri olarak oynayacağım. Ben de yaptım. Order yani katil şansı 4. Olur. Kassa oyun. İnşallah edit yaptığımda da kasma olmaz. İnsan oldum. Normal. Ayağım ayağım şey var. Ayağım diamond var. Yazacaklar dostlarım. Videodayım. Kasıyor arkadaşlar. Sıkıntı benden değil. Oyunda Zula'da falan kasmıyor hiç. Sevdiğim maplerden geldi. Sessiz konuşmuşlar sabahın 5'i. Şöyle yağ yapayım. Bir kişi kırmızı. İki olta lazım bana. Murder is kill. Fuck. Tam ya yatacakken tekrar görelim. İnşallah kapattım değil mi? Erkenden de çıkacağım. Bugün günlerden pazar. You are incognito. Kastı drop drop. Bu map'i çok seviyorum.
Arkadaşlar buradan fazla altın bu ağaçtan çıkıyor. Şimdi altın ağacı gold fidanı. Ağaçlar ormana, ormanlar gold fidanına. Gold fidanı 10 lira. <laughs> Bakayım kaç FPS? Çankın 80, 21 FPS. Korktum. I am stone is channel. I am stone is the channel. Yukarıda katil yukarıda. You win. Yeah, yeah, yeah. Uf. Çöp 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 çöp. Tekrar GG yazamadım. Ya bir katil olayım arkadaş. %8 şans. Katil %8 dedektif. Ama öyle benim sesim kadar ince değil. Kalın. Fazla büyük de diyelim. Hop. Bu dünyanın en güzel altın toplayıcısıyım. Kardeş. Yanıyorsun Fuat abi. YouTuber'lar full büyük olmayacak tabii ki de. Arkadaşlar en kötü en çok introlar serimize de bakın. En çok introlar videomuza da bakabilirsiniz. En sonuna koyacağım. Yiyip sonuna da koyarım belki. Belki anket de açarım. Açmasını öğrenirsem. Yorumlara yazar mısınız? Sesim kısık gelirse ben editten yükseltirim. Bak katil şimdi beni öldürürse. Aa katil orada. What? Katil. Yes. Üf. Bekleyin oğlum, ben de katil olacağım bir gün. Aha katilim. Amin.
What the fuck is the bitch? Surprise fuck. Arkadaşlar gördünüz şanslarımı, şans oranlarımı hala katil olamadım. Belki diğer el olur. Oynayalım. Videoda. Oba. Katil kırmızı. Kim katil dayı? Dayı kim katil? Aha. İnşallah sen katil değilsin. İnşallah değilsin. 5 5 gold please. Game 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 game. 4 gold please. 4 gold. Give me 4 gold please. Tabii insanlar beni duymuyor. CSGO'da mıyım? Dedektif, dedektif. Ben gidip dedektif olayım da geleyim. You win. A G G Ace. Tekrar gelelim. İnşallah katilim. O ağaç adam var mı? Ah. Video. Alright. İngilizcem çok kötü abi ya. I love you video. I right. Şu ağaca tırmanabiliyor mu Hüseyin abi? Arkadaşlar Hüseyin abi kim mi? İşte Deadpool abi. Şu an için o zaman küfür ediyorsunuz. Biliyorum. Ama etmeyin. İnşallah girişi yapmışımdır. <laughs> Güzelce girişten sonrasına introyu koyacağım için korkuyorum. Adamlara bak adamlara. İpi di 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 di. Küfür kaçıyordu ağzımdan. Küfür etmek kötüdür. Ben ne oldu bana? Sabah körü arkadaşlar. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum.
Aa, bir şey söyleyeyim. Videonun ismi bulundu. Bulundu. Ölmekten kurtulamıyoruz. Aha, dedektif. Are you the detective? Yes, the detective. Are you the detective? Are you the... Aç, aç, aç. Uzaklaş, uzaklaş. Kaç, kaç Enes. Enes sen adamsın Enes. What? Are you the big? Are you doing me? Are you doing me? What? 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 Are you doing me? Alt kat. Katil kimse burada değil. Söyleyeyim. Aha katil. GG. Yes be. Arkadaşlar sonunda aldık 3 oktaya. Açın, açın. Oh. Bakın katil şansımız %10 be. Yes. Zaten %12 de var. Hadi katil. Gözünü katilim. Arkadaşlar yeni challenge yapacağım. Ölmem challenge. Ama challenge yapıyorum da kameram yok. Ses challenge sondaki cezayı yediğimi nereden, yaptığımı nereden bileceksiniz? Belki yapmamışımdır yani. Ben dediğimi yaparım ama. Oba. Ne bakıyorsun kız tip tip. Anne, ne, anne, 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 anne. Çankın ben bir.
5 can. Yes. Aynen. Kalsın azaldı. Yok ya o oyundan. Demeyin. Kardeşim senin RAM'in çok az falan. RAM'im var arkadaşlar. Oyunda sıkıntı var. Ne yapayım? Murder'da sıkıntı var. Baba yap. 1 2 1 2 1 2 3 4 4 4 gold G 4 gold I U D E R. Şöyle yazayım. <laughs> Evet arkadaşlar, istediğim oldu. Ya o ya yanlarına nasıl gelmedi ya? Hay kız var. Arkadaşlar şansım düştü ya. Hamburger. Yes. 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 Aha. <laughs> What? Katil benim, adamlar kendini ölüyor. Aa, nerede adamlar?
Alsınlar lan yayı. Aha, iki kişi kaldı. Space çalışmayı boşa etseydim. Aa, neredesiniz gençler ya? Helal. GG. O adam iyi aldı şimdi. Yalan yok. 6 kill de aldım ama ben. Ama o adamı da alsaydım var ya. Bu elden sonra Skywars girelim. Aynen çıkmayayım. Bu elden sonra Skywars. Wars, Wars, Wars. Wars, Wars, Wars. Skywars. Uçağın içine gireceğim de. Şu uçağın çıkmayı göstereceğim. Şöyle atlıyoruz açık. Bak. What detective is the more detective is the what the Yayı orada karşımda. Are you fucking me? Seri olarak yapmak ama bu senin. Ya gelin ya. Sizi mi kıracağım? Katil istiyorsunuz. YouTuber'lardan. Ben YouTuber değilim tamam ama sizin sadece olabilir. Abone olur musunuz kanalıma? Like atar mısınız? Yorum yazar mısınız? Sağ üstte belki anket koyarım. Durun bak. Şurada AFK kalacağım bakın. Size bir tane taktik. Şurada AFK kalın. Hiç kimse sizi öldüremez. Bakın. <laughs> Buraya bakın. Şöyle AFK kalan. Kırmızı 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 bir yer bulun. Benim skinimle aynı skin olan Deadpool skin'i. Deadpool, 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 Deadpool. Arkadaşlar ben premium satın alacağım. Floppy'den. Arkadaşlar bu elden sonra videoyu kapatayım ya. Render'ı falan var. Daha işlerim var. Arkadaşlarla da videoya gireceğim. Ya ibne kız seni. Zaten böyle bayağı bir sürecek ya. Baksanıza. Baba. Baba. Katil üst katta. İnşallah katil sen değilsindir. Neden kasması senden dolayı değil. Katil misin dayı? Katil. Don. Şöyle ben bitirişimi yapayım. Evet arkadaşlar başka. Murder. Murder. İsmine bakayım ne oldu. Evet arkadaşlar başka bir Murder Mystery bölüm isterseniz kanalıma aşağıdan abone olup aşağıdan sağdan like atıp beni destekleyebilirsiniz. Artı 5 like da bir video daha ve bay bay.